Kıymetli dostlar, bu dünyada öyle de hayat sürüyor, böyle de hayat sürüyor. Ben size şunu, şunu sorayım. Kabre giren insanın kabrinin cennet bahçesi veya cehennem çukuru olması, ben cehennem çukuru çıktı karşıma, ben burada kalmak istemiyorum, ben cennet bahçesine girmek istiyorum diyerek cennet bahçesine geçebilir mi? Geçemez değil mi? Artık onun elindeki irade bitti. Yarın ahirette Cenab-ı Hak bir liste ilan edecek, bunlar cehennemlikler listesidir diyecek. Bir liste ilan edecek, bunlar da cennetlikler listesidir diyecek. Cennetlikler sonuca razı olacaklar. Cehennemlikler razı olacaklar mı? Olmayacaklar. Ben o tarafa geçmek istiyorum diyenlerden bir kişi geçebilir mi? Geçemez. Bitti o. Cennetlikler listesine geçmek isteyen burada geçecek. Öldükten sonra geçmek işi yok. Vallahi billahi yoktur, tellahi yok. İbrahim Aleyhisselam'ın babası geçemiyor. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu geçemiyor. Peygamber babası, peygamber oğlu geçemiyor. Peygamber hanımı, eşi geçemiyor. Nuh Aleyhisselam yalvardı Allah'a. Bir daha böyle benden bir şey isteme dedi, cahillik yapma dedi. Kıymetli dostlar, Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene Allah için mücadele veren bir peygambere Allah izin vermedi çocuğu için. İman etmediği için çocuğu için izin vermedi. Ha, geçeceksen burada geçeceksin, orada geçemezsin. Diyor ki kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insan eğer Allah'ın emrettiği, peygamberin öğrettiği gibi namazlarını düzenli kılarsa asla o cehenneme girmez. Bu garantiyi kim veriyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem veriyor.